Bu görmüş olduğunuz 1299 yılındaki Osmanlı İmparatorluğu'nun beylikken hali. Osmanlı İmparatorluğu ilk sefere Marmara bölgesinden başlayıp Çanakkale, Balıkesir ve İstanbul kesiminin Anadolu yakasını alır. Ancak o zamanlarda İstanbul'un sadece bu kısımlarda gösterdiğim bu kısımlarda yerleşim vardı. Bu kısımlarda daha ormanlık, düzlük bir yer. Daha ileriki yılda Osmanlı İmparatorluğu Yunanistan'ı ele geçirerek Balkan topraklarına baskın yaptı. Yunanistan'ı derken topraklarını işgal etti. Sonrasında ise Balkanlarda ve Afrika'da ve Asya'da gelişmiştir. Ancak size şunu söyleyeyim. Osmanlı'nın en parlak dönemi Yavuz Sultan Selim dönemidir. Ondan önceki dönemde imparatorluk aynen böyleydi. Ancak o geldiği önce günümüz Türkiye topraklarını aldı. Sonra topraklar aynen böyle olmuştur. Daha sonrasında Türkiye'den sonra, yani Türkiye'yi aldıktan sonra Suriye, İsrail gibi devletlerin, günümüz devletlerin topraklarını bu şekilde işgal edilmiştir. Ve Mekke toprağı da batı kısmında Afrika'da ilk sefer olarak Cezayir'in bu toprağı ele geçirilmiştir. Yani bu toprak ele geçirildi derken günümüz şeyi ele geçirildi sanmayın. Topraklarını diyorum, topraklarını. Sonra Kanuni Sultan Süleyman döneminde imparatorluk iki kat daha da büyüyerek bu tarafları ele geçirdi. Ayrıca günümüzde Kuveyt ve Arap topraklarını işgal etti ve Katar'a kadar uzanan bir toprağı aldı. Ve daha sonra imparatorluk en kötü dönemi ve yıkılış dönemi ise Vahdettin'in zamanında gerçekleşti ve imparatorluk o zaman da yıkıldı. En geniş sınır ise 3. Murat zamanında gerçekleşti. Peki Osmanlı İmparatorluğu en geniş sınırın yeniden kurulup devlet olsaydı ve Osmanlı şimdiki yılında kurulsaydı neler olur? İlk önce bayrağı böyle görünürdü. Başkent ise büyük oranda İstanbul olurdu. Ancak Ankara ile İstanbul büyük rakipler olurdu. Ancak o zaman da Mustafa Kemal Atatürk olsaydı Ankara başkent olurken Osmanlı padişahları olsaydı başkent İstanbul olurdu. Ve şimdi olsa başkent kesinlikle İstanbul olur. İstanbul Avrupa'nın en büyük şehridir. Afrika, Asya ve Avrupa topraklarının bir bölümü Osmanlı'da bulunduğu için ve Osmanlı'da bunların arasında bulunduğu için çok önemli toprakları bulunurdu. Irk ise değişirdi. Mesela güney taraflarında Araplar yoğun, yoğun bir şekilde bulunurken kuzey tarafında Türkler yoğun bulunurdu. Ancak genelde Arap daha çok üstün bulunurdu. Fakat bu taraflarda Sırplar daha da üstün konuma gelirdi. Burada hem Rus hem de Azeri üstünlüğü var olurdu. Yani anlayacağınız güney tarafında Araplar, kuzey tarafında yani Balkanlar, Türkiye toprakları Ve bu topraklar tamamen karışık olurdu. Aynı şekilde Kafkaslar için de geçerli. Fakat karışık olur derken şöyle geçer. Mesela burası Sırplar ve Yunanlar çoğunluk olurdu. Türk toprakları ana toprakları olur ve burada çoğunluk Türklerden oluşurdu. Kafkas topraklarında Azeriler ve Ruslar, bu tarafında Ukrayna ve Rus fazlalığı olurdu. Toprak böyle olduğu için bazı devletlerin bir bölümü Osmanlı'da kalacaktı. Mesela Suudi Arabistan, İran gibi ülkeler ve Rusya gibi. Bu yüzden saldırı altı gelme şansı olurdu. Ancak İsrail toprakları Osmanlı'nın olacağı için ve Mısır'da öyle olacağı için nükleer bomba olurdu. Ve devlet artık nükleer bombalı olurdu. Bu şekilde rahat tehdit edilemezdi. Demir kubbe İsrail'de bulunur. Eğer bağlansaydı Türkiye'ye, Osmanlı'ya, demir kubbe artık Osmanlı'nın silahı haline gelirdi. Osmanlı Balkanların %100'ünü, Kafkasların da %60'lık kısmını kaplardı. Orta dediğimiz, yani daha doğrusu Orta Doğu dediğimiz bu bölge %55'lik kısmını kaplardı. Ancak bölgeyi İran'la katarsak %45'liğini kaptığı, daha doğrusu %35'ini kaptığı anlamına gelir. Avrupa devletleri Osmanlı'dan kesinlikle nefret ederken Afrikalılar ve Asyalılar tam tersine Osmanlı'yı çok severdi. Bölgede iç isyan çıkar fakat Osmanlılar bu iç isyanı kesinlikle durdurabilirdi. Mısır Premier Ligi, Yunanistan Ligi kesinlikle olmayacak ve Osmanlı Premier ya da Süper Lig adlı bir turnuva olurdu. Mesela bu topraklarda Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor. Başka Mısır tarafında Al Ahly ve Zamalek, Yunanistan kısmında Olympiakos, Panathinaikos gibi takımlar mücadele yani daha doğrusu böyle olsaydı bu takımlar Osmanlı Süper Ligi'nde mücadele ederdi. Osmanlı futbola çok önem verirdi ancak değişir. Bu taraflar futbola önem vermezken Türkiye tarafı önem verir, diğer tarafı az önem verir. Kıbrıs Osmanlı'nın hakimiyeti altında kalırdı. Kudüs artık İslam ülkesinin olduğundan, Kudüs kutsal şehir olduğundan artık Kudüs rahat bir şekilde Osmanlı askerleri tarafından korunabilirdi. Ve Osmanlı'nın toplam nüfusuna bakarsak nüfusu 460 milyon civarında bir nüfus olurdu. Burada birinci Çin, ikinci Hindistan arkasında üçüncü sıraya yerleşir ki dördüncü sıra olan Endonezya ve beşinci sırada olan Pakistan'ın önünde olması demek. Alanı 5 milyon 200 bin kilometre olurdu. Osmanlı'nın en büyük gölü yine Van Gölü olurdu ve değişmezdi. Ancak Van Gölü dışında büyük gölleri Sevan Gölü, Irak'a bağlı bu göl Ukrayna'da bulunan göl kardeşleri tamamen Osmanlı'nın büyük göllerin bazıları olurdu. Fakat dediğim gibi en büyük göl Van Gölü olurdu. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Wow. Bu nasıl bitiriş lan?